İsa aleyhisselam bir gün bir uçurumun kenarından giderken şeytan aleyhilâne ona gözüktü. Ve ey İsa, Allah seni sever mi diye sordu. İsa aleyhisselam elbette Allah beni sever. Bunun üzerine şeytan aleyhilâne İsa aleyhisselama dedi ki ey İsa, Allah madem seni seviyor mu sevmiyor mu bunu öğrenmek için kendini şu uçurumdan aşağıya at da görelim bakalım Allah seni kurtarıyor mu? Kurtarıyorsa seviyordur, kurtarmıyorsa sevmiyordur. Kardeşlerim, herkesin bir imtihanı varsa, şeytan aleyhillanenin herkese bir gelişi varsa, peygamberlere de bir gelişi olmuştur. Bu sözler karşısında Meryem oğlu İsa aleyhisselam dedi ki, ey melun iblis, bilmez misin ki kul Allah'ı imtihan etmez, Allah kulunu imtihan eder. İşte bizler imtihan olarak gönderildiğimiz şu dünya sahasında başlangıcımız anne karnından dünyaya gelmekle başlayan, sonumuz ise son nefesle biten, dünya kapısı kapandığında ahiret kapısı açılacak olan ve sonuçlarını öğrenmeye gideceğimiz ahiret hayatına gitmeden Cenab-ı Hak bizlere diyor ki Estaizu billah, وَعَبُدْ, Rabbine ibadet et. وَعَبُدْ rabbeke, Rabbine ibadet et. Hatta hatta ye'tiyekel yakin, ölüm sana gelinceye kadar. Ey Habibim, sen ve senin yolundan giden insanlar ölüm onlara gelinceye kadar ibadet etsinler.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.